Herkese merhabalar. E T V Türkiye'ye hoş geldiniz. Emekliler gündemde. Ulusal kanalların, muhalefetin, herkesin gündeminde emekliler var. Herkes emeklileri konuşuyor. Bir seyyanen zam beklentisi var doğal olarak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasından sonra bir hayal kırıklığı yaşansa da Erdoğan'ın e, bahsettiği rakamlarda, oranlarda olmayacak olsa da seyyanen zammın ayak sesleri geliyor. Bu seyyanen zam gelecek. Nasıl gelecek? Ayak sesleri nereden geliyor? Çok önemli açıklamalar var. Birazdan paylaşacağım bu açıklamaları sizlerle. Ama öncelikle genel yayın yönetmenimiz, iletişim uzmanı Bülent Boğa'ya dönmek istiyorum. E, seyyanen zammın ayak sesleri nereden geliyor? Nasıl gelecek seyyanen zam açıklamaların önemi?
Evet, selamlar. Şimdi e, emeklilerin e, bütün gözü kulağı şu anda artık Erdoğan'dan ziyade muhalefete çevrilmiş durumda. Erdoğan'dan sonra ilginç olan Cumhur İttifakı ortağı Bahçeli'nin de hemen ertesi gün emekli açıklaması yapması aslında zaten Erdoğan'ın bir tepki ölçtüğünün gösterisiydi. Benim kanaatim bu.
Evet.
Şimdi bakın birazdan şimdi izleyeceğimiz bir e, konuşma olacak. Bence seyyanen zam ateşini yakan konuşmayı izleyeceğiz birazdan hep beraber. Çünkü muhalefetin baskısı Erdoğan'a bu seyyanen zammı getirtecek. Özellikle İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanlığını sürdürdüğü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde e, müthiş bir savaş var. Yani Erdoğan Murat Kurum'un orayı alması için elinden geleni yapıyor ve yapacak.
Çünkü İmamoğlu'yla farklı bir hesabı var Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ve İmamoğlu'na karşı ayrı bir zafiyeti var. Hani bütün şehirleri kaybedebilir ama e, İmamoğlu'na üçüncü kez yenilmek istemiyor.
Kesinlikle haklısın. Ve bakın şimdi konuşmada öyle bir e, detaylar izleyeceksiniz ki bana kalırsa Ekrem İmamoğlu'nun emekli konusunu bu şekilde ele alıp bütün detaylarıyla ortaya koyması, bütçe hesaplarına kadar sunması Erdoğan'ı müthiş bir şekilde köşeye sıkıştırdı ve göreceksiniz ki bu devam edecek.
Kamçılayacak.
Ve Erdoğan bugün seyyanen zammın ateşini e, e, Ekrem İmamoğlu tarafından yakıldığını görecek ve ona göre hamlelerini yeniden yapılandıracak. İsterseniz bu önemli konuşmayı izleyelim. Sonrasında bir mini detay daha yapalım.
Değerlendir.
Şey emeklilerle ilgili sıkıntılar. Emekli kim? Emekli benim babam, amcam, teyzem, buradaki sevgili büyüklerimiz, teyzelerimiz, amcalarımız, ablalarımız, abilerimiz. Emekli kim onlar? Peki onlar ne yaptı? Farklı alanlarda ülkesine, milletine hizmet etti.
farklı alanlarda helalinden ekmeğini evine getirip çoluğunu çocuğunu yetiştirdi. Peki bugün, bugün yaş almış abilerim, ablalarım iki üç lira ucuz diye halk ekmekte kuyruğa giriyor mu? Peki benim emekli abilerim, ablalarım artık benden her gittiğim yerde istiyorlar, haklılar ve yapacağım da kent lokantaların önünde kuyruğa giriyorlar mı? Eskiden paranın değeri vardı diyorlar. Eskiden paranın değeri vardı. Emekli primiyle ev aldıkları ev, ev, ev aldıkları hikayelerini anlatıyorlar. Araba alırlardı, araba. Onları anlatıyor, anlatıyorlar. Doğru mu? Bugün düştükleri duruma isyan ediyorlar. Ne yazık ki bu hükümet on altı milyon emeklimize, bakın buradan söylüyorum, on altı milyon emeklimize Cumhuriyet tarihinin en büyük zulmünü çektiriyor. Bu kadar net. Türkiye, Türkiye'de yaşam, bu güzel memlekette yaşam ne yazık ki emek, emeklilerimize cehennem oldu. Cehennem oldu. Bakın, oysa emeklilerimizde hep umut vardı, öyle değil mi? Onlar şöyle düşünüyorlardı. Seçim yakın, hani gene bu hükümet bir şey düşünür, emeklimize bir şeyler verir derdi. Öyle düşünmüş olabilir emeklilerimiz. Ama umut dün yandı, küt bitti, kül oldu. Dün, dün ne dedi Sayın Cumhurbaşkanı? Birileri emekli maaşına yedi bin lira, on bin lira seyyanen zam isteyerek emli, emeklilerimizi tahrik ediyor dedi. Bakın, emeklilerimizi tahrik ediyorlar. Sevgili dostlar, on bin lira maaşla emekli bu ülkede yaşayabilir mi? Emekli, emekli herhangi bir şehrinde bu ülkenin yaşayabilir mi? Yahu emekli perişanız, bize yardımcı ol diyor ve bu insanlar, bakın bu insanlar senden medet umuyor, siz ise emekliye sırtınızı dönüyorsunuz. Ben bundan niye bahsediyorum biliyor musunuz? Emekli meselesi, ekonomi meselesi, sözüm ona bunlar unutturacaklar, enflasyonu unutturacaklar. Efendime söyleyeyim, üç haneli enflasyonu unutturacaklar. Geçinemeyen, geçinemeyen Geçinemeyen insanlarımızın ekonomik sıkıntılarını unutturacaklar. Eğitimle ilgili problemleri unutturacaklar. Sözüm ona, ondan sonra da dönecekler. Benden değilsen bir tarafsın. Benden değilsen teröristsin, olsun busun diyecekler. Bu millet de yiyecek. Yemez kardeşim, yemez. Yemez. Bakın, diyor ki, diyor ki siz biliyor musunuz?
Bakın, diyor ki, diyor ki siz biliyor.
Eğer emekliye yedi bin lira verirsem bir nokta dört trilyon, on bin lira verirsem bir nokta dokuz trilyon yük gelir diyor. Bakın, bütçeye yük gelir diyor. Doğru. Peki ben size bütçeye gelen yükle ilgili bir hatırlatma yapayım. Kaç yıl önce? Güzel abim hoş geldin. Kaç yıl önce hatırlayın, bakın hatırlayın. Mültecilere kırk milyar dolar harcadım dedi mi? Peki o yük olmadı.
Peki o yük
O günden bugüne de dört yıl geçti. dört yılda daha ne kadar harcadı onu da bilmiyoruz. Bakın daha ne kadar harcadı onu da bilmiyoruz. Ya kardeşim, bütçeye o kadar yük olan şey var ki. Bakın sarayını mı söylesem başka şeylerimi söylesem onlara girmeyeceğim. Onlara girmeyeceğim. Onun için onlar işin bu kötü sayfasını, siyasetin kirli sayfalarını açmaya çalıştıkça ben bu kötü yönettikleri ülkenin ekonomisini, ülkenin eğitimini, ülkenin mülteci sorununu suratlarına vurmaya devam edeceğim kardeşim. Vurmaya devam edeceğim.
Bakın, size bir şey söyleyeyim.
Bakın size bir şey söyleyeyim sevgili hemşerilerim. Bütçeye yük olurmuş. Bütçe kimin? Bütçe kimin biliyor musunuz? Bu ülkenin emeklisinin, işçisinin, emekçisinin, çocuğunun, kadınının, gencinin, annesinin, bu ülkenin bütçesi, bu milletin bütçesi. Ama, ama söyleyeyim, eğer sen milletine sırtını dönersen, milletinin ne hissettiğini anlayamazsın bile. O bakımdan o kadar maliyetler, kötü ekonomi yönetiminin o kadar kötü yönetilen, örneğin kur korumalı mevduatla milyarlarca dolarlık Kasasından, bütçesinden çıkan paraları anlatırım. Burada saatleri alır. Ama buraya girmeyeceğim. O bakımdan bu zihniyetin, bu zihniyetin, bu aklın, seçimde oy almak için her şey mübahtır diyen aklın bu topraklardan sökülüp atılması lazım. Sökülüp atılması lazım.
Evet, gerçekten de e, etkileyici bir konuşma oldu. Uzun uzun yer verdi Ekrem İmamoğlu emeklilere.
Evet, işte görüyorsunuz bütün detaylarıyla emekli konusunu masaya yatırmış oldu İmamoğlu ve e, bugün itibariyle de Erdoğan'ın artık emekli üzerinden hesapları daha bir ön plana çıkarıp e, seyyanen zam konusunu gündeme getireceğini hep beraber göreceğiz.
Evet. Seyyanen zam gelecek mi gelmeyecek mi? Herkes büyük bir merak içerisinde. Büyük bir ihtimalle seyyanen zam kapıda. Çok az bir süreç kaldı. Önümüzdeki süreci takip ediyor olacağız ve kısa bir zamanda da açıklanacaktır mutlaka. E T V Türkiye'yi takip etmeye devam edin. YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Habersiz kalmayın.